Evet. E, vallahi çok açık söyleyeyim mi?
Evet.
E, eğer ki Deniz Hanım masum ve masumsa zaten kimseye hakkını helal etme, biliyor musun? Ben olsam ben de etmem zaten. Ne bunlar acılarını yaşayabildiler. Devamlı katil dendi. Devamlı aşağılandı. Devamlı bilmem ne, zaten cinsi bilmem neydi. Yok oydu, yok buydu. Ya böyle bir zorbalık olabilir mi ya? Bak böyle bir şey.
Ya inanılır gibi değil.
Bak dünyada büyük cezası var bütün bunların, biliyor musun, tazminat olarak.
Biliyorum.
Çok büyük cezası var. Katil olmayan ya da neyse ne, yani bir cinayetse diyorum.
Hedef göstermek.
Hedef ki bunu dışarıda birisi öldürse ne olacak?
E işte bu çok önemli bir problem.
Bunu, bunu suçlayan dostlar ee, ne yapacaksınız?
Fanları, hayranları Güllü'nün. Yani bu tarz insanlar var biliyorsunuz. Yani Allah korusun dün e, Deniz'le gece yarısı gerçekten e, bütün gün telefonlara cevap vermemiş. Ondan sonra gece yarısı telefonla konuştuk. Öncelikle Deniz e, hakkınızı helal edin dedi bize. Hakkın, bizim Beyaz Magazin'e hakkınızı helal edin dedi.
Çünkü biz ortada durduğumuz için. Çünkü bilemiyoruz ki kim suçlu ya da kim cinayetse cinayeti işledi ya da kim ne yaptı.
Ben de dedim ki biz olması gerekeni yapıyoruz.
O kadar.
Biz olması gerekeni ve kendimize yakışanı yapıyoruz.
Eti. Hem kendimize yakışanı, hem kanala yakışanı, hem ee, buraya yakışanı yapıyoruz. O kadar.
Aynen öyle. Ve dedi ki Sinem, üzerine basa basa söylüyorum. Ben o evde değildim. Ben uyuyordum. Hatta önce sesi algılayamadım. Kapıya vurduklarında yine anlamadım Güllü'nün düştüğünü diyor.
Anlamamıştır zaten. E tabii.
Ondan sonra diyor çat diye aşağıya koştum. Baktım ki herkes koşuyor.
Diyor ki herkesle birlikte bilinçsizce diyor, yanı, yeni uyanmış ya, uyandırılarak.
Aynen. Bir de düşünsene uykudan öyle uyanmak çok büyük travmadır.
Herkes nereye koşuyorsa, tabii ya, tabii ya, herkes nereye koşuyorsa diyor, ben de oraya aşağı koşuyorum diyor.
Delirirsin, aklını oynatırsın. Aynen öyle. Ondan sonra da Güllü'yle yüz yüze geldim. Fakat acımı yaşayamıyorum.
Tabii.
Aynı binada oturuyorum. Sürekli düştüğü yere bakıyoruz. Kızı perişan, oğlu perişan diyor. Bu arada Artucuğum dün Güllü'nün geliniyle konuştum, Sena.
Evet.
Oğlunun telefonuna o cevap veriyor. Çok kibar, çok hanımefendi bir kız.
Evet, söyledin bana da.
Ee, gerçekten olgunlukla e, cevap vermeye çalıştı. Fakat e, oğlunun nişanlısı Sena da çok zor günler geçiriyoruz.
Tabii düşünsene ya.
Ben de elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum dedi. Hatta e, bir programcı olarak değil bir abla olarak yanınıza geleceğim, sizi evde ziyaret edeceğim dedim. Çok seviniriz dedi. Ve kibar kibar, sakin sakin konuştu. Çok cici bir kız. İnşallah güzel gider ilişkileri. Güllü'yü de çok seviyormuş. E, çok şoktayım diyor.
E tabii ya, ya şu anda inanılmaz şoktalar.
Çok şoktayım diyor.
Yani e, Deniz zaten videolarda da göründüğü üzere zaten görüntülerde zaten kendi evinden çıkıyor.
Evet.
Abisi veya kardeşi olan kişiyle ya da birlikte oldu, bilmiyorum kim.
Evet. Bakın bu arada Arto şunun da altını çizelim arkadaşım.
Yani
Biz Deniz'i tanırım.
kimse bize ne? Biz ben hiç ben ha ben hiç tanımıyorum.
Ben şöyle tanırım. Görürüm Güllü'nün yanında. Hatta derim ki ay ne şey ciddi bir kız. Çünkü kuliste falan birkaç kere gördüm. Hep böyle ciddi, lakayt değil, konuşmayan. Çünkü bir de Güllü'nün şöyle bir huyu vardı Arto. Bütün Türkiye'nin dört bir yanından gelenler kulise iniyor ya aşağı.
Evet tabii.
Ay hepsiyle fotoğraf çektiriyor. Hatta bir gün dedim ki ay bıkmıyor musun Allah aşkına, sahneye çıkacaksın. Korona olursun dedim. Yok yok bir şey olmaz dedi. Hepsinin böyle kafasını öpüyor, sarılıyor falan. Deniz'in ben hep ciddiyetli yanlarını gördüm. Ben görsem ki bir gün şahit olsam Deniz bir rahatsızlık.
Onu da söyleriz zaten.
Ay ben deli miyim? Söylerim. Ya da Arto duysa, biri sana söylese söylemez misin?
Tabii. Söylemez miyim? Tabii ki söylerim. Niye öyle bir vebal üstünde kalsın?
Bangır bangır bağırırız.
Onu da söylerim ama bunu da söylerim.
Bangır bangır bağırırız.
Yani hepsini söylemek zorundayız. Yani
Bu arada Deniz'den şu an bir mesaj geldi. Onu da Uğur Kotan'a attım.
öyle mi?
Evet, Uğur Kotan bir konuşsun.
Teşekkür ediyoruz.
Sesini açabiliyor muyuz? Güllü'nün asistanı Deniz'den şu anda Beyaz Magazin'e bir mesaj var. Uğur önce dinlesin. Eğer ses dinlenecek gibiyse sonra yayına verelim.
Sağ olsun. Yani biz kim katkıda bulunacaksa onunla konuşuruz. Kim bir tuğla koyacaksa onunla konuşuruz.
Bir de herkes herkesle tartışabiliyor.
Yani tabii canım, Allah Allah.
Mesela Deniz diyor ki finansal anlaşmazlıktan ayrıldık diyor.
Evet, evet.
Ya sizce şimdi söylüyorum, Erhan Arı'nın menajerinin hiç mi finansal sıkıntısı yoktu?
Herhalde vardı.
Hiç mi?
Olmaz olur mu?
Tüm işleri Erhan mı bağlıyordu?
Yok.
Erhan milyoner mi oldu? Ya anlatabildim mi yani? Erhan'ın babası da kalp krizi geçirmiş, hastanede yatıyor.
Ya üzüntüden.
Ya yani şimdi dışarıdan her şeyi çok farklı yorumluyorsunuz.
Bir de bazılarınız tabii işi bilmediğiniz için de saçma sapan yorum yapıyorsunuz bu arada.
Bakın.
İşi bilirseniz daha iyi yorum olur çünkü. Yorum işi de bilmekle, sahayı bilmekle, o olayın menajerliğin ya da duruşun ya da e, ilişkilerini bilmekle de yani olur. Hiç mi ananızla babanızla kavga etmiyorsunuz? Siz mi hiç mi kardeşinize terlik fırlatmıyorsunuz, kafasını yarmıyorsunuz yeri geliyor?
Olmaz mı ya? Olmaz mı? Şimdi Artucuğum, e, arkadaşlarımız sesi dinlerken biz tekrar Deniz'in röportajını dinleyelim.
Tamam. Çok güzel söylemişsin. Yani kesinlikle de helal etme.
Gayet güzel kendini ifade etmiş.
Hiç kimseye helal etme. Hepiniz de, daha doğrusu bu <laughs> sadece işte o yaptı, o öldürdü. Aa, sanki oradasın.
Ama orada bir şeyin altını çizelim. O kazada ben yoktum dediği, evet.
İşte onu notumu almıştım, onu da söyleyecektim.
Bedişi lütfen.
Yani bu da yalan. O trafik kazasında o yok.
Ne oldu? Hadi ne oldu şimdi?
Bediş var.
Hadi cevap versenize. Ha yazıyordunuz ya, hönkür hönkür hönkürüyordunuz bazılarınız.
Bu arada, bu arada Bediş var derken bunu lütfen iyi dinleyin.
Ha? Yani.
Kafamızdan söylemiyoruz. Şimdi ekrana veririm. Bediş'le tüm yazışmalarım, tüm konuşmalarım var. Bediş on üç sene yanında ben vardım. Kazada yanında ben vardım. Bir de orkestra şefimiz o zamanki konuya şahittir.
Evet, aynen.
kırk beş gün abla yattı. Tuzla'da bilmem ne hastanesinde ayağına platin takıldı. Ablanın beline platin takılmadı.
Şov içindesiniz, şov, şov.
Ablanın beli yanlış kaynadı. Kız bu detaylara kadar veriyor.
Şov.
İnşallah iki üç gün sonra da zaten e, belki burada olabilir. Belki bizimle farklı şekilde iletişime geçecek.
Lan beni ilgilendiren birinci ağzın ne dediği bir kere ilk başta. Bana ne beşinci kişinin söylediğinden. Niye inanırsınız her şeye? Niye inanıyorsun? Bir de inanıp biz birinci ağızdan aldığımız habere diyorsunuz ki siz zaten taraf tutuyorsunuz bilmem. Ulan karşıdaki kim? He? O mu yanındaymış? O mu yanında? Bu televizyon programı yapan bazıları o mu yanında? He? Yalanları söylüyorlar, istediğiniz gibi kana akıtıyorlar, bayılıyorsunuz bazılarınız. Birinci kişilerden alıyoruz bu bilgileri. Birinci, yani muhataplarından.
Konuşuyoruz.
Kadın orada yok, o arabada, o kazada yok. E yok olan bir kadına nasıl sen dersin direksiyonu kırdı öldürüyordu diye. Suç. Ah suç. Ya biraz insafa gelin ya. Bunu söylerken bazıları için söylüyorum. Bazıları. Ya hiç mi ananız, babanız, çocuğunuz, çoluğunuz yok ya? Hiç mi korkmuyorsunuz? Orada olmayan birisini nasıl dersin ki e, o direksiyonu kırdı öldürüyordu, o öldürecekti onu. Ve kadın diyor ki daha önceki menajer asistanı, hayır kimse tanımıyor.
Hiç tanımam ben Bediş'i bu arada. Nereden tanıyacağız?
Nereden tanıyacağız? Zaten tanımıyoruz.
Nereden bileceğiz biz Bediş'i? Bediş diye biri söyledikleri zaman hatta dedik ki onda da kod adamı.
Aa,
Peki şimdi e, Deniz'in mesajı hazır. Onu ekrana veriyoruz.
Merhabalar. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, yaşadığım bu acılı süreçte uğradığım haksızlıklar ve atılan iftiralar karşısında adaletli ve tarafsız yayınınızdan dolayı öncelikle sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ee, her şey er ya da geç ortaya çıkacaktır. Adalete güvenim sonsuz. Sinem Hanım merhabalar. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, yaşadığım bu acılı süreçte uğradığım haksızlıklar ve atılan iftiralar karşısında adaletli ve tarafsız yayınınızdan dolayı öncelikle sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ee, her şey er ya da geç ortaya çıkacaktır. Adalete güvenim sonsuz.
Gördüğün gibi sana gelen özel mesaj ve e, sağ olsun Deniz Hanım ya da Çiğdem Hanım neyse e, bir şekilde bir adaletli program yaptığımız için, bir şekilde ortada durduğumuz için, yoksa suçluysa sonuna kadar mahvederiz.
Teş, evet şimdi geldi.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Ya biz gözümüzle görmüş olsak ki Deniz Güllü'ye ters davrandı, Deniz el kol hareketi yaptı.
Ha. Ya da o arabada, o arabada o vardı ben bileceğim.
Söylemez miyiz?
O çevirdi direksiyonu söylemeyeceğim.
Söylemeyeceksin. Ya da ben sahnesine gittiğimde göreceğim ki bir şey oldu, söylemeyeceğim.
Ya ben en yakın arkadaşlarıma burada neler yapıyorum.
Allah aşkına.
Sen bile şaşırıyorsun. En yakın arkadaşlarıma neler yapıyorum.
Şimdi e, biliyorsunuz Güllü zaten telefonda bana Sinemcim eski hastalığım tekrarladı.
Yani.
Ben de diyorum ki aa neyin var, ne oldu? Beynimle ilgili sıkıntım vardı ya diyor. Bu tekrar tekrarladı. Şimdi tedaviye başlayacağım. Çok üzgünüm diyor.
Evet.
Ben de ne yapıyoruz? Çarşamba günü çık gel.
Aynen. Ay içini dök.
Kafan değişsin. Bir dertleşelim.
Hem kafan değişti. Aynen öyle. Ve e, yani çıkardığı şarkının keyfini yaşayamıyor. Ve düşünün ki şarkı fırtınalar yaratmaya başlamış. Bütün arkadaşları yavaş yavaş paylaşıyor. Harika, o bilmem ne, müthiş yorumlar var. Ama kadın mutsuz. Bir yerde bir yanlışlık var. Kadın mutsuz.
Çok.
Niye? En önemlisi bir kere sağlığı. Sağlığı iyi değil. Bir de o ünlü kim?
Korkuyor.
O ünlü. O ünlü onu manipüle eden, onu ona kötü yazı.
Şarkıyı yıllar önce okumak istemiş o ünlü.
Öyle mi?
Bu da sana bir detay.
Vay.
yirmi yıl önce o kişi o şarkıyı okumak istemiş.
O, bu Selami Şahin şarkısı mı?
Bilmiyorum. Yo, bu şeyin şarkısı işte.
Kim? Ha.
Ha şey Eylül'ü diyorsun, tamam.
Ha.
Ee, yo Eylül de şeyin, Almila'nın şarkısı.
O da mı?
Tabii Almila var ya, makine gibi bir kadın.
Şakayı. Almila müthiş. Wow.
İnanamazsın. Onun şarkısı. yirmi yıl önce o kişiye göndermiş fakat okumamış. yirmi yıl sonra Güllü okuyunca o kişi Almila'yı da aramış. Sen ne yaptın demiş.
Ne, nasıl ne yaptım demiş.
Almila da demiş ki üstünden yirmi yıl geçti.
Aynen öyle. Bir de zaten okumamışsın.
Sonra bir detay daha. Almila şarkıyı Ahmet Minguzzi için yazdığı şarkıyı sevgili Sezen Aksu'ya gönderiyor artık.
Evet, bakın bu haber sadece bizde.
Sadece Sinem onu tam olarak söyler misin? Se bu şarkı Almila tarafından öldükten sonra Sezen Aksu'ya gidiyor ve
Bu arada Sezen Aksu'ya zaten hayranız ama milyon kere daha hayran oldum. Sezen Aksu çok üzülüyor. Ah ne oldu Güllü'ye diyor. İnanılmaz üzgün.
tabii
Şarkıyı Sezen Aksu o yine pamuk muhteşem kalbiyle dinliyor. Ve Almila'ya diyor ki Almila bu Kibariye'ye yakışır.
Sezen Aksu ne diyor? Bir daha söylesene.
Bu şarkı, evet Sezen Aksu şarkıyı dinliyor.
Sezen dinliyor. Evet.
Her zamanki o mütevaziliği, o insanlığıyla ve diyor ki bu şarkı Kibariye'ye yakışır. Bunu Kibariye okusun.
Vay be, son dakika bu. Son dakika büyük bir haber bu. Gerçekten Sezen Aksu halbuki büyük rant sağlayabilir. Hem de ne okur belli değil. O tınısı hiç düşünmeden ki boşumuzu söylüyor.
Hiç düşünmeden söylüyor. İkinci bir isim de söylemiyor. Ama bunu aslında bu ee, evet Sezen Aksu'dan Kibariye'ye bir istek.
Bravo. Ay tüylerim diken diken oldu be. Evet.
Bu şarkıyı Kibariye okusun diyor. Bu arada Kiboş da biliyorsun aslında Güllü ile ilgili paylaşımlar yapmış.
Paylaşmış. Paylaşmış. Bana geldi.
Evet, evet bize geldi.
E, paylaşmış.
Şimdi biz Kibariye'ye sesleniyoruz. Sen Güllü'nün de bizim de hepimizin ablasısın.
Seslenelim. Sevgili Ali ve Güllü'ye seslenelim.
Evet, bakın
Ali'cim bu işi sen e, kotarırsın diye düşünüyorum. Kibariye o sesinle bak. Yani bu büyük bir iyilik olur. Herkes değil mi?
çok Ahmet için de Ahmet için de mucize olur.
Ya herkes için e, tüm aynen öyle.
Tüm kaybettiğimiz çocuklarımız için, tüm yanan anneler için ve Kiboş sen bir annesin ve anneliği çok geç yaşamış, ne sıkıntılarla annelik yaşamış bir kadınsın.
Başka bir misyon. Aynen öyle. Aynen.
Sen tüm kadınları çok daha iyi anlarsın. Bu şarkı bir kere Sezen Aksu demiş ki Kibariye okusun.
Evet.
Yani bence okur.
Okur. Bence de okur ya. İnşallah zaten Almila da çok ister muhtemelen Kibariye gibi bir devin okumasını. Bir de arabesk, bir de bu gırtlak. Yani tam hani Güllü, Güllü derdi ya, bura, benim buram var.
Almila'nın derdi de şu. Şöyle şey der Kiboş da onu der.
Heh.
Benim vücuduma, benim kıyafetime bakmayın der Kiboş böyle yapar hep gırtlağına vurur.
İşte. Heh. Aynen öyle.
Sesim var.
Ali'cim ya ne olur e, bu işe bir el atman lazım eşi. Biliyorsunuz menajerliğini de yaptığı için ona da seslenmek istiyoruz. E, ya kırma kimse.
Ali'ye gerçekten Güllü'nün ölmeden önceki ses kayıtlarını gönderelim. Ne olur bu şarkıyı yetiştireyim diyor Ali.
Ya ya
Ne olur diyor. Bu şarkıyı okuyayım dünkü mahkemeden önce diyor. Lütfen e, bence Kibariye bunu kesin yapacak. Yani yapmalı.
İnşallah yapmalı.
Bence bu şu anda e, aslında toplumun Ki boştan istediği bir şey.
Tabii aynen öyle. Yüzlerce, bakın dün sordum ya kim okumalı diye.
Çıkartsan sonuçları Kibariye önde mi?
Ya bin, yok çıkartamam binler. Tabii çok kibariye diyen var ama binlerce mesaj geldi. Kim okur dedim, binlerce mesaj geldi.
Ama şunu merak ediyorum. Kibariye yazan çok mu?
Çok ki, çok kibariye yazan var.
Hı.
Çok kibariye yazan var. Bir kibariye yazan var. Daha sonraki bir arabeskçi olan Derya Bedavacı var. Ama kibariye uzak ara önde. Ee, Ebru Gündeş var ama Ebru Gündeş daha artık pop gibi. Yani onun o gırtlağı hani artık
Şimdi Kibariye'den bize bence güzel bir haber gelecek Artunç.
evet ya.
Sana kısa zamanda o, e,
Ki boşum ya, evet.